Alın bakalım. Toplular. <laughs> Aman kara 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 bunlar kara. Kara kurulardan gel. <laughs> Gel bakalım gel. Kara çocuk kara çocuk kara çocuk. Gençler bir ayrılın ya. Hepsini, hepiniz üst üste mi duracaksınız?
Öyle ısınıyorlar ya herhalde.
Hı. Ah.
Bitti mi?
Hayır daha var.
Ama bebişleri gördün mü? Gördüm diyor. Nereden gördün?
Gösterdim mi?
Gösterdin mi?
Gösterdim tabii. Tamam. Başka yok değil mi? Tamam.
Kaç tane aşkım şimdi bunlar?
Aşkım bilmiyorum, saymadım ki.
Allah Allah.
kırk altı taneden üç tanesi falan çıkmamış.
Ya sapsarı gel bakalım. Sarı, kırmızı. Akar kanı mı?
Şimdi maç kaçıyor maç.
Ya şuna bakar mısın?
Allah aşiretli dağıtalım bakalım kaç tane varmış şurada. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, aynen kırk yedi taneden üç tane şey vardı.
Allah'ım.
İyi, bunlar yemini suyunu, yemleri suları tazecik. Pekmezli su yaptım ben buna. Bunlara. Oy.
İçleri sıcak olsun yani.
Tabii. Civciv ilk çıktığında tatlı bir şeyler içmesi gerekiyor ya. Niye ben de bilmem, öyle diyorlar da.
Öyle mi?
Aslı var mı yok mu onu da bilmiyorum.
Nenem hep öyle derdi. Civciv ilk çıktı mı tatlı bir şey içsin derdi.
Ya bunlar çok güzel ama ışıl ışıllar Yunus.
Bunlar iri çıkmış bir de ya maşallah. Baksana şuna bak bir. Tosuncuk. O patlıcan.
Çok güzeller.
Hadi kapatalım kapılarını da üşüyecek adamlar. Ayağım ayağa yamuk olan yapsana yok.
Söylemek istediğim bir şey var mı? Yeni civcivlerimizle ilgili.
Ne gibi? Valla bahçede.
Hanemize hoş geldiniz. <laughs>
Ben şimdi hiç söylenecek bir şey varmış gibi durmuyor tiplere bakınca.
Ya çok tatlılar ama.
<laughs> Kapat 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 çocukları.
Hadi iyi geceler.
Kapat çocukları. Isıtıyor mu lambamız? Isıtıyor gayet güzel. Tamam.
Kapatıyoruz aşkım.